Arkadaşlar canım çok sıkılıyor. <coughs> Yusuf'un yanına gidelim. Arkadaşlar bu arada bu hasta halimle bile video çekiyorsam siz de like atmayı bence unutmayın. Evet, kapak profil fotoğraflarımızı güzel yapmadık diye tıklayamıyorsunuz. Sizler de anlıyorum. Şöyle şurada duralım. Evet. Birazdan videoya geçeceğiz. Ama öncelikle Ayşenur tabii ki de videomuzda yok. Niye o misafirlikte biz de kardeşimle video çekeceğiz değil mi Yusuf?
Evet. Yüzümü göstermiyorsun değil mi?
<laughs> Neyse, abone olmayı, like atmayı, bir de üstüne tintine basmayı asla ama asla unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Yusuf, ben bugün ne çekeceğimi, bu videoda ne çekeceğimi hiç bilmiyorum. O yüzden doğaçlama bir şekilde gidelim.
Hadi ne yapacağımızı yollardan bakarak düşünelim.
Aa, bak şurada bir saat var. Çalışmıyor ama inceleyebiliriz, evet.
Ben de bir şey diyeceğim. Ben onu
Tamam. Evet arkadaşlar. Burada bir saatimiz var. Sen de getirdin. Ayşe'nin tokası mı? Bakın arkadaşlar, çok güzel. Kiraz var. Bir de kirazın yaprakları var.
Ben arkadaşlar bir de bu var.
Bir de şu varmış kardeşim.
Koparmış ama.
<laughs> Bakın arkadaşlar, çok tatlı bir kedi. Yusuf gerek yok, yeter. Bir de şu saat var.
Daha var da boş.
Bu saat kim ne yapar bilmiyorum ama yine de en azından aksesuar olmuş gibi. Boş ver ya.
Oldu.
Oldu mu? <coughs> Evet, Yusuf'un saati de şöyleymiş. Bu videoyu full doğaçlama yapacağımız için
Durun, bir tane daha araştırma yapalım.
hiçbir şey bilmiyoruz. Kapak fotoğrafı da yapma.
Anne sen niye araştıralım?
Burada da bizi görüyorsunuz. Bu peçete lan. He, ben ödevimi yapacaktım. Bir tane kutu kartona ihtiyacımız vardı. İşte biz de onu streç filme sardık. Böyle kullanıyoruz. Bence gayet güzel bir mantıklı çözüm. Onun dışında ne söyleyebiliyoruz? Sadece kanalıma abone olun diyeceğiz. Yani bu videoda ne yapacağımızı bilmiyoruz. Neyse, biraz su içelim. Ben nasıl içeceksem. Tek elle su içeceğim. Yusuf yardıma gel Yusuf.
Tekerde nasıl içiyorsun?
Hıyarcı gel. Bana birazcık su olur. Tamam, yeter.
Dur, hazırken hıyarlarımı da hazırlayayım. Abone olana YouTuber'lar, abone olanlara hıyar.
Oh be. Evet, bu suyu da şimdi tezgaha koyacağız. Şöyle. Yusuf şeyi açsana. Ya da dur, ben açarım. Şöyle. Suyu içine koyalım.
Şöyle birazcık koyalım. Çikli bay bay, çikli bay bay. Baba yok gibi çakacak bay bay. Yeter bu kadar. Suyu da kapatalım, israf olmasın. Evet. Kendinize bakın. Görüşürüz. Mustafa, senin söyleyeceklerin var mı? Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
Arkadaşlar, bu arada Enes böyle bir ses çıkarmışken televizyonumuzu da izlemeyi unutmayın.
Evet. Neyse. O zaman keyifler yerindeyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yani her zaman hatırlatıyorum ama videoyu baştan sona izleyip abone olmayı da unutmayın. Yoksa gece sizin bilmem neydi.